Merhaba çocuklar. Bugün size evde nasıl renk puzzle'ı yapabileceğinizi anlatacağım. İhtiyacımız olan şey, bir tane karton kutudan böyle bir parça kestim. Ve yani kalın olması gerekiyor. O yüzden karton kutudan kestim. Kestiğim parçayı böyle rengarenk boyadım boyalarımla. Ondan sonra tam iki rengin böyle geçiş noktasından böyle böyle daire şeklinde puzzle parçalarımı kestim. Şimdi bunları bulmaya çalışacağım. Bakalım nasıl bulacağım. Renk puzzle'ımı yapmaya başlıyorum. Burada renklere bakıyorum. Mesela elime bunu aldım. Bu nereye gelebilir? Buraya gelebilir. Buna bakıyorum. Sarı burada var. Evet. Şu şekilde. Sanırım şöyle, evet. Ve puzzle'ımı tamamladım. Kolaylıkla evde yapabileceğiniz ve gerçekten çok eğlenceli olan bu şekilde renk puzzle'ınızı oluşturabilirsiniz. Ben birazcık küçük bir karton buldum. Siz daha büyük ve daha fazla renklerle yaparsanız çok daha eğlenceli olur. Hoşça kalın.